Akrep ve yükselen akrepler, şaşırmaya hazır mısınız? Venüs Terazi burcunda yedi Kasım'a kadar ilerleyecek ve size sürprizlerle gelecek. Hiç beklemediğiniz yerden, hiç beklemediğiniz kişilerden, hiç beklemediğiniz anlarda öyle destekler görebilirsiniz ki siz bile inanamazsınız. Bu gizli şansınız işte bu transit süresince karşınıza çıkabilir. Bu maddi bir destek olabileceği gibi size kendinizi iyi hissettirecek, içinizde sakladığınız mutluluğu artıracak fırsatı verebilir. Bu dönemde biraz gizli ilişkilere eğilim artabilir, platonik aşklar gündeminiz olabilir. Zaten duygularını kendine saklamayı isteyen biri olarak gözlerden uzak yaşanacak bir aşk hayatınıza girebilir. En azından kafanızı meşgul edebilir. Diğer yandan spiritüel konulara ilginiz artabilir. Dış dünyadan çok kendi içinizde denge kurmaya yönelebilirsiniz. Ruh ve beden dengesi için çalışmalar yapabilir. Kolektif bilince yönelik değer duygusunu yüceltebilirsiniz. Yoga ve meditasyon yapmak, buna başlamak için de değerlendirebileceğiniz bir süreç olacak sevgili akrepler.